Aldı.
Hani?
Aldır onu.
Motor da çek.
Bunun ilk fotoğrafı beni görecek şimdi.
Çek çek.
Hadi bismillah.
Apo dayım yine şova başladı.
Haydi bismillah. Bas, bas. Allah.
Ya bak kaç metrede.
Tarttın mı amca? Tarttın mı?
Bunlar tam gidince gelmiş diyor. Ya nasıl bırakıyorsunuz ya Allah için?
Bu adamı durduramıyoruz be.
Şş, vallahi na. Ya siz nasıl bırakıyorsunuz? Böyle bir tane.
Apemin, Apemin.
Apemin, Apemin ya.
Adam var ya.
Çek,
bitti, çek. Bitti.
Usta daha ne yapsın?
Apo gel sola, Apo gel.
Kafa yapıyor.
Apo sola, Apo sola.
3 kiloluk, 4 kiloluk, 5 kiloluk burada aldım yalnız.
Ya bana yatırmadınız ha. Beni yatırmadınız be.
Sen yatamazsın. Ben sana yatma diyorum.
Siz nasıl bırakıyorsunuz ya? Biz dedik hep yalan uydurduk yarın.
Büyük mü? İyidir. Ben karanlık olmadan bir yem hazırlayayım. Yem basacağım çünkü.
5 kilo var mı?
1 kilo.
Amcam ya, amcam ya. Kalama ayran iyidir.
Yan yana çek lan.
Kalama ayran güzeldir.
Bir şey demiyorum bu adama. Bitirdi bizi.
Usta daha ne yapsın?
Usta daha ne yapsın? Vay vay vay.
Vay.
Kamera diyor bir ya, o yapsana buna çık.
Vay
vay vay vay.
Daha ne yapsın?
Murat
Ustanın hamuru daha ne yapsın?